Ne yapayım işte, para filan harcıyorum. Seninki kaç santim? 22 santim. Vay! Vay vay! Merhaba, ben Banu Beleşoğlu diye düşünüyorum yani. Görmüş olduğunuz Şanışer markasının paletini aldım. Bunu da The Fuck You'dan almışım. Üstünde de yazıyor zaten. Sevgili Mehmet de Bottega Gavat'tan bunu yollamış yani. Ve son olarak O Ne Diyor markası ve LC Wi-Fi.
Konuştuk seninle, küfür yok.
Siktir ot. Osman very very ayıp. Sen akıllı çocuk. Sen very very orospu. <laughs> Bak Osman, Enes Batur izlemek yok. Enes abim senin ananı fuck you motherfucker. Sen TikTokçu velet. Sen civciv götü. Selam küçük mumbar dolmalarım. Şuradan Queen'le dedikodu seansı. Tanrım, bugün yeryüzünün üstün ırkını inceleyeceğiz. TikTokusların -3 IQ ile hayatta kalma mücadelelerine tanıklık etmişken bebitolarım. Beyninizi emcüklemeye geldiler. Yeryüzünde tek bir zeka belirtisi bırakmayacaklar. Onlar TikTokuslar. Bölüm 1. Başlayalım. Tamam, bu arada lanet müzikler telif yediği için kendi sesimle ekledim. Şu düşük imkanlarla yapmaya çalıştığım şeye bak tanrım.
Bu tek başına alabileceğim bir karar değil ki. Bu ikimizin alabileceği bir karar.
Ne? Sen bu saç. Sen bu saç ne? Tanrım bu saç ne? Tanrım tercihine saygı duyarım ama zevkine tüküreyim. Beyin emcüklenmesi yaşıyorum. Aynısı. Tanrım şaşkınım. Nefes al ve devam et Nurdi. TikTok müzikleri. <laughs> Tanrım bu da bir şey yok bebitolarım. Adam sadece kabız olmuş ıkınıyor. Tanrım bir fitil sok geçer bebeğim. Devam ki.
Var var yok yok.
Tanrım
Çektim yine TikTok.
Ağlamayacağım.
Çaldım kapı ding dong. Bir var ama
Kabul ediyorum. Bu bana bile fazlaydı. Oksijenimi israf ettiği için dava açacağım buna. Demi lavabonun da dediği gibi Nurdi, stay strong. Güçlü kal ve devam et.
Var var bize yok yok. Çektim yine TikTok. Çaldım kapı ding dong. Bir var ama
Ha, tamam. Tamam, bu ne yapıyor? Bakın bebitolarım, bu video gerçekte böyle olmalıydı, izleyin. <laughs> Yengenin pankreası kurudu, seri köz. Ah tanrım, közlerim kanamış ki devam.
Farz et ki beni gördün, tamam, bir yerden geçerken beni gördün.
Aha.
Selam verirsin. Tamam hadi cevaplar hadi bay bay.
Tanrım, kekolara selam vermem, 50 kuruş istersin. Tanrım bir saniye, cüzdanım nerede? Tanrım. Aman tanrım, o dızcı keko cüzdanımı çaldı. Vay!
Şşt, yavrum hepsi senin mi?
Oo, istersen senin de olabilir.
Merhaba çekirge. En sevmediğin insanı gözünün önüne getir. Onu karşında hayal et ve dediklerimi tekrarla. Bu dünyaya o kadar hayrın yok ki inek görse sütten kesilir. Acile gitsen içeri almazlar. Hiçbir değerin yok. Don olsan donsuz gezerim. Milli piyango bileti olsan yırtar atarım. Bir gün hayvanat bahçesinde karşılaşırsak söz veriyorum sana fındık fıstık atacağım. Sana balgam atsalar falso alır. Uçağa binsen panik yaratırsın. Oğlum olsaydın kimlik çıkartmazdım. Doğru söyle, Çernobil'in hangi mahallesindensin? Beni üzebileceğini mi sanıyorsun? Şu suratını güneş görse başka galaksiye taşınır. Shakira görse İbo Show'da dansöz olmaya başlar. Mevlana görse gelme der. Nihat Hatipoğlu görse ateist olur. Doğru söyle. Küçükken eşek mi tepti? Rihanna varlığından haberdar olsa Trabzon'a taşınır. Kamyon arkası yazısı olsan arkadaki taksiyi şarampole yuvarlarsın. Televizyona çıksan 12'den sonra yayınlanırsın. Bahar Candan'la akrabalığın var mı? O küçük, değersiz ömrün boyunca YouTube'da slime videosu izlemeye devam edeceksin. Seni sevmiyorum. Ve seni bu beyin yoksunu halinle kabul ediyorum. Derin bir nefes alın ve tuvalete gidip sevmediğiniz insanların üstüne sifonu çekin. Nurdi love you baby Tom. Mua!
Hey. Ne işin var lan burada? Hoştu lan, evleneceğim. Ha? Öldüreceğim seni. Töremize aykırı. Hua! Lan oğlum, sen zaten beni öldürmeyecek miydin?
O öldüremez. Töremize aykırı.
Tamam o zaman ben gidiyorum.
Gidemezsin töremize.
Yeter lan.
Hua!
What the fuck?
Hey, senin ben ta.
Git şnorkel getir lan, yüzeceğim.
Töremize aykırı.
Ne? Mal mısın oğlum sen?
Hatlar karıştı. Nereye? Töremize.
Kes sesini, gel Netflix'e bok atalım.
Töremize uygun.